Fatih Sultan Mehmet devrinin çok büyük, çok renkli bir entelektüelidir. Size bunu söylüyorum. Batı'da bile bu kadar renklisi yoktur.
Nedir özellikleri Fatih'in?
Efendim Arapça, Farsça kalem oynatıyor. Yunanca şakır şakır okuyor İlyada'yı.
Homeros okuyor.
Evet tabii Homeros okuyor adam. Merak ediyor. Alexandre Magni, Büyük İskender tarihi okuyor falan. İtalyanca bildiğini herkes biliyor zaten. Böyle yetişmiş adam ve çok zeki biri. Yani re- resim çalışıyor bilmem ne falan.
Batı'ya açık.
Şimdi batıya açık değil. Ne batısı? Bütün dünyaya açık. Batı'da böyle adam yok ki. Batı'da en oryantal bilgi İbranca bilir. Yani Pico della Mirandola ve Roy Kelly gibileri. Sayılıdır. Bu, bu, bu enteresan bir adam. Şimdi bunun gibi bir renkli münevver bugün yok Türkiye'de, var mı?
Fatih'in özelliklerini anlattığınızda böyle tipik bir Müslüman e, portresi de çıkmıyor ortaya.
Hayır, bizim bildiğimiz Müslüman portresinde iş yok çünkü. Müslümanın portresi öyle olur çünkü.